Avukatı ödülünü. <laughs> Ne? Hande de mi aday? Ha. Jüri başkanı kim? Belli mi? Nasıl ya? Niye açıklamıyorlar ki? Allah Allah. Her neyse ya, her neyse. Yani iyi olan kazansın o zaman. Tamam, ben çok işim var şimdi. Aa, müvekkilim gel. Tamam, iyi günler, hadi görüşürüz.
Ne olmuş Ahsen abla? Yılın avukatı hediyesini sana vermiyorlar mı?
Sen beni mi dinliyorsun, müzik mi dinliyorsun?
Seni dinliyorum. Da bir kulağımla da dizi müziği dinliyorum ki böyle hayatım bir nebze olsun dizi gibi olsun diye. Ne olmuş?
Yani yılın avukatı ödülüne en güçlü aday bendim. Ama fakültedeki en güçlü rakibim Hande de adaymış.
Ha. Daha mı çalışkan bu Hande?
Yok ya, daha yani nasıl desem böyle daha...
Yırtık.
Yok, yırtık değil yani, daha böyle şey.
Dokunmatik. Ha?
Değil, yok. Daha havalı, daha havalı, havalı yani. Böyle erkeklerin etkileyip böyle ne isterse yaptırabilir işte, öyle bir şey. Jüri başkanı da belli değil, bir tek erkek olduğu biliniyor. Doğal olarak benim şansım azalıyor.
O zaman Antalya'ya ödülünü almaya gitmiyorsun.
Kim gitmiyor? Ha, ben çok mücadeleciyimdir ben. <laughs> Ben 3 çocuk, bir koca, bir ev, 2 anne, bir baba, bir de kardeşi idare ediyorum ya. Hem de hepsinin bir arada barış içinde yaşamasını sağlıyorum. Ben Nobel Barış Ödülünü bile hak ediyorum da. Yavaş yavaş. O ödül benim.
Senin.
Evet.
Ellerinize sağlık. Halide Hanım, kahve biraz şekerli mi olmuş?
Sen de az şekerli değilsin Hüseyin Şevki Bey. Ye tatlımı, kır hatırımı. Eve döndüm diye seni affetmedim.
Yani abuk subuk konuşuyorsunuz Halide Hanım. Niçin çapkınlık yapmak için emekliliği bekleyeyim canım? Yapacak olsam hafta sonlarım boştu. Hafta sonu da yapabilirdim pekala. Ama yapmadım. Hadi. Gel barışalım.
Barışamam. Gurur ayol bu. Tuğla değil ki arasına çimento sürünce yapışsın.
Ne kolay kırılıyor gururunuz.
Şimdi benim cebime mail mi gelecek çocuğum?
Bir tık ayarladım babaanne, gelecek.
Aferin.
Babaanne, sen maili ne yapacaksın ki?
Olsun kızım, lazım olur. Mail de gelsin, resim de gelsin. E siz madem okunmuş nohut istemiyorsunuz cebinize, ben de bol bol okunmuş mail yollarım. Açar açar okursunuz.
Kartalcığım sen geliyorsun benimle değil mi Antalya'ya?
Tabii geliyorum gülüm. Yalnız bırakır mıyım seni? Ondan sonra orada çakalın biri seni yalnız kadın zannedip odana jest falan yapar. Vallahi ben de çizgimden çıkarım.
Ay tamam. Tamam ama yanımıza çok fazla eşya almayalım. Ben uçakta bagaj vermeyi sevmiyorum.
Hava yoluyla mı? Havadan mı? Hava yoluyla. Uçakla mı gideceğiz Ahsen?
Yani hani hava yolunda uçak pratik. Ama istersen kendimizi mancınıkla attırabiliriz Antalya'ya. <laughs>
Ahsen biliyorsun ama ne uçağı? Hava yoluyla gitmeyelim. Uçak nedir şimdi yani?
İnanmıyorum. Koskoca bıyıklı ve kıllı babam uçaktan korkuyor.
Ne korkması kızım? Korkmuyorum ben. Sonuçta uçak tokatlamış adamım ben yani. Uçan hiçbir şeyden korkmam. Arıdan korksak bala binmezdik ama yemezdik.
Korkmaz benim oğlum canım. Korkmaz. Ay çocuklar var ya, o küçükken böyle ikinci kattan düştüydü. Süzüle süzüle kumların üstüne. Vallahi başkası olsaydı böyle kafa üstü çakılırdı taşa. Değil mi çocuğum? Korkmaz benim oğlum. Korkmaz.
Baba, uçaktan korkuyorsan dedem iğneyle bayıltsın seni.
Ya baba, hem adın Kartal hem de uçmaktan korkuyorsun. Keşke sana bir kara hayvanın ismini verselerdi.
Tamam, tamam hadi. Kartal. Yani hala korkuyorsan şimdiden söyle. Sonra uçağa bindikten sonra dönüşü yok ha.
Korkmuyorum Aslan, korkmuyorum. Korkmuyorum ben uçaktan, korkmuyorum ya. Ben uçaktan falan korkmam. Hatta pilot yorulsa uçakta direksiyona geçerim, kullanırım uçağı. Pır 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 gidip gelmiyor mu yani sonuçta? Teneke değil mi bu ya? Havadan havadan efil efil korkmuyorum ben.